Çiftçiden örnek davranış. Hububat ekim mevsimi ile birlikte çiftçiler ekim için hareketlendi. Bu hareketlilik kapsamında Adıyaman Tarım Lisesi'ne ait yaklaşık 40 dönümlük bir araziyi hububat ekimine hazır hale getirmek için oğlu ile birlikte örnek bir davranış sergileyerek iki traktörü ile araziyi ekime hazır hale getirdi. Adıyaman merkeze bağlı Vartana köyünde çiftçilik yapan Mehmet Coşkun ve oğlu Talip Coşkun ile birlikte yanınlarına iki traktörlerini alarak Adıyaman Tarım Lisesi'ne ait yaklaşık 40 dönümlük araziyi akşam geç saatlere kadar sürerek ekime hazır hale getirdiler. Yıllardır çok severek çiftçilik yaptığını belirten Mehmet Coşkun, orada okuyanlar bizim evlatlarımız, çocuklarımız, onlar için her zaman üstümüze düşeni yapmaya hazırız diyerek örnek bir davranışta bulundu.
He, şu an karıştırıyorum. Tertemiz oluyor. Tertemiz oluyor. Ve işte bu şekilde bu işi de öğrendik. He, artık biz